Hadi bakalım, kaybeden cezalı. Gel.
Tamam, anlaştık. Kaybeden odun kıracak.
<laughs> Emin misin? Bak kırdırırım hepsini sana.
Allah Allah, kaybedeceğimi nereden düşünüyorsun? Ya Somer, ama habersiz yaptın, sayılmaz.
Ne haber sizi Türkan ya? Bir iddiaya girdik, tokuşturduk, kaybettin. Mızıkçılık yapma, kıracaksın odunları.
İyi. İyi öyle olsun bakalım hileci.
<laughs> Ya tamam tamam, ağlama.
Ne oldu? Kıyamadın değil mi?
Bir tanem benim, kıyabilir miyim ben sana ya? Bak ne yaparım biliyor musun? Şöyle sıcacık bir kahve yaparım. Sen odunları kırarken o kahveyi içersin bir yandan. Hayır, dışarısı soğuk, için ısınsın. Öyle olmaz. Bak. Daha güçlü vurman gerekiyor kütüğe. Düzelt o kütüğü şimdi. Hadi dediğimi yap. Düzelt. Hı, koy güzelce. Tamam. Hadi bir daha. Oo. Yani seninle işimiz var. Böyle devam edersen akşama kadar iki dal odun çıkartamayacağız.
Ya Somer, ellerim dondu, gücüm yetmiyor.
Bence ben ne yapayım biliyor musun? İçeriden bir kürdan getireyim. Bir de reçel bıçağı. Sen ortadan ikiye onu ayır. Hayır, ceza yerini bulsun.
<laughs> Çok komik. Dalga geçiyor bir de ya.
İyi, o zaman oduna devam.
Versene bir yudum, çok yoruldum.
Ha, tabii.
E bu kadarcık mı? E içim ısınsın, birazcık daha ver, insaf.
Ama hayatım yani önce biraz işçilik görelim. Daha bir tane bile kıramadım. Ha kır. Ondan sonra ben sana çok güzel bir kahve yaparım.
Öyle mi?
Hı hı.
İşçilik.
Evet.
Peki. Göstereceğim ben sana işçiliği o zaman. Gel buraya.
Ne yapıyorsun be deli kız?
Gel. Gel. Gel, reçel bıçağıymış, kürdanmış, gel.
Aa!
Buraya gel. Gel.
Türkan! Ya hayatım tamam, ben yardım edeyim ya sana.
Kafanı kırayım da gör bakalım işçilik neymiş. Gel. Şuraya gel.
Sen ne yapıyorsun ya sen? Sen gerçekten odun yerine beni mi keseceksin?
Korktun mu?
Çok korktum Türkan ya. Elim ayağım titriyor. Ama lütfen kıyma bana lütfen.
<laughs> Somer, belli ki gücüm yetmiyor işte, görmüyor musun halimi? Ellerim üşüdü, ayaklarım dondu. Ha bir de karşıma geçmiş kahve içiyorsun. Pis vicdansız.
<laughs> Tamam tamam ben yaparım ama bir şartım var.
Neymiş?
Hayır.
Evet.
Ya Somer.
Hı? Valla işine gelirse. Oduncunun karısı Türkan.
<laughs>
Ben bize güzel bir kahve getireyim.
Hadi.